Bugün Ukrayna yaptırımları var. Rusya savaşı sürdürüyor. Buna yanıt güçlü ortak baskımız olmalı. Rusya'nın gerçekten hissettiği, kayıplar yaşadığı, siyasi olarak etkilenildiği bir baskı. Bugünkü yaptırım kararlarında işgal için çalışan Rus hükümet yetkilileri, savaşı ve işgali normalleştirmeye çalışan çeşitli propagandacılar yer alıyor. Ayrıca işbirlikçiler ve Rus savaş makinesinde çalışan herkes yaptırım listesine alınıyor. Rusya'nın dünyaya olan biteni çarpıtma girişimleri çok oldu. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ile yürüyen süreçleri sabote etmeye yönelik pek çok çaba görüldü. Bunların her birine karşı tepkiler ve yaptırımlar olacak. AB ile ortaklaşa 20. yaptırım paketini şimdiden hazırlıyoruz. Bu paketin içeriğinin hazırlanmasını bir ay içinde bekliyoruz ve 20 AB yaptırım paketi kapsamına hala enerji kaynaklarından kar eden Rus tüzel ve gerçek kişilerini eklemeyi öneriyoruz. Ayrıca kaçırılan Ukraynalı çocuklar konusundaki güncellemeler de olacak. Buna karşı gerçekten küresel bir baskı uygulanmalı. Elbette Rus askeri üretimini ayakta tutan tüm şemalara çok daha fazla baskı uygulanmalı. Bu hayati önemde. Çünkü her bir Rus füzesinin, her bir Rus insansız hava aracının arkasında başka ülkelerden gelen somut bileşenler var. Belirli ülkelerden temin edilen parçalar olmasaydı bu Rus silahları hiç var olamazdı.